Allah Teala, Hûd aleyhisselam, u Yemen'deki putperest Âd kavmine peygamber olarak gönderdi. Nitekim ayeti kerimede Âd kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik, altmış beş buyurulmuştur. Hûd haldeki, selam, onları kırk yıl boyunca tevhide davet etti. Allah Teala'nın verdiği nimetlere nankörlük edip de şu putlara tapmayın dediyse de, onlardan bir topluluk iman etti, diğerleri ise küfürlerinde ısrar ettiler. Allah Teala da bunlara rih-i akimi, faydasız ve zararlı rüzgarı estirdi. Rivayete göre, aleyhisselam bu münkirleri yelden helak olacakları konusunda uyardı. Fakat onlar inanmadılar. Rüzgar esip hayvanlarını havalandırdığını görünce, hemen dağlardaki mağaralarına girerek kapılarını iyice kapattılar. Kuvvetli esen Rih-i Akim, kapılarını kırarak mağaralarına girdi ve onları yerlerinden söküp dışarı atarak helak etti. Nihayet leşleri kaldıran bazı kuşlar, onların leşlerini alıp götürdüler. Bu tabiatçı ve putperestleri Allah Teala helak ettikten sonra, Hûd aleyhisselam yüz elli yıl daha yaşadı ve sonra vefat etti. Break Time ve Furo Unkanı. Bazıları, onun mezarının Mekke'de İbrahim'in makamının yanında olduğunu söylerler. Doğruyu bilip söyleyen Allah'tır. Dilediğini de doğru yola hidayet eden yine O'dur.